Elimde palamut var. Palamutun geçen sene Kasım ayının ilk yarısında biraz gecikmiş bir palamut zamanında bir palamut turşusu yapmıştım. Şimdi o palamut turşusundan elimde kaldı. Çünkü elimde kalan nedir? Aslında yani turşu dediğimiz gerçek bir turşu değil tabii ki. Böyle bir hafif sirkeli mirkeli olduğu için ben buna turşu diyorum. Palamutun bu yaka yerleri var ya, nedense onları kimse yemiyor. Kimse yemiyor. Ben de uyuz oluyorum. Ama yani sonuçta ne var? Hani ortaya koyuyorsun. Niye yenmesin? Ama işte yenmiyor. Dolayısıyla kaldı. Elimde böyle turşunun diğer soğanı, havucu falan filan gibi şeyleriyle beraber böyle yaka parçaları var. Bir tane de kuyruğum var. Kısırından da bir parça atmıştı. Kısırı bu sefer biraz çamur gibi yapmışım. Onun için <laughs> kimse yemedi. Arttı. Yapacak bir şey yok ama elimde var. Onun için düşündüm ki ben bu palamuttan bir palamut köftesi yapayım. Ekmek yerine peksimetim var. Peksimet kullanacağım. Ama biraz kısırdan da içine koyarım. Böyle hafif kroket gibi yapacağım. Yani bunu böyle bir köfte haline getireceğim. Ondan sonra getirdikten sonra içine bolca ot da koyacağım. Zencefil falan koyacağım. Böyle biraz daha Türk tipi bir palamut köftesi değil, daha uzak doğudan bir şeyler söyleyen bir palamut köftesi olacak. Peksimetim var. Peksimeti önce bir çekerek başlayayım. Bu Tire'nin nohut peksimeti. Ben evde her zaman ekmek bulundurmayabiliyorum. Ekmek yememeye uğraşıyorum. Kendim yapıyorum ya da köy meydanında güzel bir ekmeğimiz var. Onu alıyorum. Bunu çekerken içine de şuradan hafif acı olsun. 2 tek acı biber atayım. Kuru. Bunu bir kabın içine alayım. Şimdi bu böyle dursun. Hem galeta unu olacak hem de balığın içine koymak için buradan devam ediyorum. Bunun içine ayrıyeten birkaç diş sarımsak atıyorum. Çünkü artık bu palamut köftesinin harcını hazırlıyorum. Zencefil yapacağım. Bunun içine maydanoz, kişniş, biraz da bahçenin çok güzel nanelerinden. Aslında kişniş de bahçenin. Kısırdan içine atıyorum. Islaklık yaratıyor. Şu bahsettiğim yaka parçaları kimsenin yemediği. Halbuki bayağı löp löp et var. Kılçık meselesine aman dikkat. Ne yaparsan yap kılçık istemezsin. Şimdi bunun içine çok bol karabiber ekleyeceğim.
Her şeyin kendine yeter tuzu vardı ama birleştiği hali içinde biraz tuz eklemek lazım. Kıvamına bakıp içine yumurta koyup koymayacağıma ona göre karar vereceğim. Bunu şimdi böyle bir elimle karıştırıyorum. Taneleri mümkün mertebe iri bıraktım. Çünkü mıncıklarken ne yapsan yumuşuyor. Buradaki ölçü şu. Bunu böyle alacağım. Kroket gibi düşünün. Balık köftesi. Bunu böyle yaptığımda tutuyor mu? Evet, tutuyor. Dolayısıyla çok da böyle sıkmama gerek yok. Eğer kısır artmamış olsaydı veyahut kısır cıvık olmasaydı o zaman buna yumurta koymam gerekirdi. Ama kısırı kullandığım için yumurta koymama gerek kalmadı. Ha, dışı için ayrıyeten yumurta elbette koyacağım. Bir yağlı kağıt aldım. Biçimine, büyüklüğüne kendi keyfinize göre siz karar verin. Pişmiş bir üründen bahsediyoruz. Onun için içi pişmez, büyük olmasın. Hayır. Ama istiyorsanız böyle mitide köfte gibi yapıp bir şeylerin yanına da koyabilirsiniz. Ha, böylece pişirmek istiyorsanız daha az yağda, daha sığ bir yağda da pişirebilirsiniz. İstiyorsanız elinizi bir parça yağlarsanız o da bir arada kalması için yardımcı olur. Bunları buzdolabına atacağım. Böyle biraz kendilerini çeksinler istiyorum. O arada da bunun yanına ufak bir sos hazırlayacağım. Kaplama için ekmek kırıntım burada. Bir kaba yumurta kırayım. İçine kullanmadığımız yumurtayı dışı için. Bunu hafif de sulandıracağım. Buna yetecek bir parça tuz. Biraz karabiber. Limon kabuğu ve zencefil. Bir parça su koyuyorum. Şimdi gelelim sosa. Bir ufak böyle batırmak için sos yapacağım. Bunun için gene aynı malzemeyi kullanıyorum. Bir parça tuz koyacağım. Buna mesela soya sos gibi bir şey koyabilirsiniz. Yakışır. Sarımsak atıyorum. Sarımsak biraz bol olursa güzel olacak fikrindeyim. Şu acıdan, şu kişnişleri atıyorum. Maydanoz. Biraz nane elbette. Limon koyacağım. Lime, yani misket limonu varsa çok çok yakışır. Hani daha uzak doğulu havada bir şey yapıyoruz diye. Şöyle bir pirinç sirkem var. Bunu hazırlamıştım, yani turşulamıştım, palamut turşusu diyoruz ya. Onun hafif şekerli sirkeli bir suyu var ve soğanı ve havucu da var burada. Bunları da bunun içine boca ettim. Bal ve bunu Yeşilini arttırarak rengini güzelleştiriyorum. Yoksa palamutun suyu tabii ki kötü bir su. Tabii böyle durumlarda muhakkak tadına bakmanız lazım. Böyle kalanı koyup yaptığın zaman muhakkak tadına baka baka ilerlemek lazım. Gerekli ayarlamaları yapmak lazım. Vay be. Wow! Bu sene yaptığım bütün bu eski yemekleri dönüştürüp yeni yemek çıkarma serisindeki hiçbir yemeği daha önce denemedim. Denemeden doğrudan yapıyorum. Yaradana sığınıyorum ve sonuca ona göre gidiyorum. Bugüne kadar hiç pişman olmadım. Ama çünkü bununla ilgili de bir pratiğim var. Ben evde böyle yemek pişiriyorum. Şu dolaba koyduklarımı bir alayım. Biraz sıksınlar diye. Şuna da kağıt çıkarayım. Şuraya da bir un koyalım. Un, yumurta ve kaplama. Bir yandan şunları una bulayalım. Bir bakalım bu ne vaziyette. Neredeyse oluyor. Altını biraz kısıyorum. Taşsın istemiyorum. Bunlar oldu bile. Çünkü ne demiştim hatırlayın. İçindeki her şey pişmiş. Dolayısıyla bir problem yok. Bu ekmek kırıntısını da aynı şekilde balıklı kroket kaldırırsanız bir kavanoza bir sonraki sefer çok rahat kullanabilirsiniz. Tabii ki kağıda alıyorum. Ve hemen yağa devam ediyorum. Bunlar da hazır. Şu bir havan yanına. Kaç tane çıktı? 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane çıktı. Elinizde kalana, dünden kalana başka şekilde bakmanın size verebileceği bence yani en iyi fikirlerden biri. Bu illa balık, palamut olmak zorunda değil, başka bir balık olabilir veyahut hiç balık olmayabilir. Çok rahat elinizde pirinç pilavı kalmış olabilir ve peynir artığınız olabilir, birleşir. Ya da herhangi bir kalmış bir şey, kalmış bir fırın makarnayı, onu bunu bir sürü şeyi dönüştürebilirsin bu krokete. Dolayısıyla sadece aslında size ilham olsun isterim. Bunu unutmayın.